Merhabalar, bugün bir Eylül iki bin yirmi beş. Herkese güzel bir hafta olmasını diliyorum. Ee, tekrar bir e, kolektif açılımla karşı karşıyayız. E, bu akşamki e, bakımda e, genele yönelik bakım, e, bazen ara ara sorular da çıkabilmekte. E, onları da e, anonim sorular e, araya katarak e, bir, mümkün olduğunca, vakit yettiğince e, açılımımıza devam edeceğiz. Cevap vermeye çalışacağım. E, kolektif olduğu için kendisine uyanların e, bunu e, almaları, uymayanların da kendisiyle uyumlu olmayanı evrene iade etmelerini istiyorum. E, şimdi bu her kimse kimin enerjisine, kimlerin enerjisine denk geliyorsam, e, malum iş dünyasında e, bir takım rekabetler olmakta, olabilmekte. E, işler konusunda hırslı e, rakipleriyle mücadele etmek zorunda kalan bir e, iş yerinin, e, işletenlerinin e, bu e, çalışmalar esnasında, yoğun çalışmalar esnasında kendilerini çekemeyen e, rakipleriyle uğraşırken e, bir de rakiplerinin e, gizli e, arka planda entrika yapmalarına muhatap kalmış olabiliyorlar. E, bu kimse e, bunda e, iş ilişkisini geliştirdiği e, iki kardeş görünüyor. İki kardeş e, ile e, aralarında bulunan sonradan eklenen bir iş bağı birilerini çıldırtmış adeta. Birileri bunu hazmedememiş. Arka planda, büyük resimde kendisine komplolar düzenlenmiş. Bunu hazmedemeyenler bu iki kardeşin, kardeş gibi görünüyor bunlar, ya da akraba ya da kuzen, üçüncü dereceden akrabalar olabilir ya da çok yakın arkadaş olabilir, iş ortağı olabilir. Ama birbirlerine benziyor bunlar. Hatta şöyle diyeyim, sıcak ülke insanları bunlar. <coughs> Bu insanlar kıyafet olarak da aşırı güneşli yerlerde oldukları için başlarında bir kavuk, altında bir şal gibi güneşten koruyan kırmızı beyaz kareli şekillerde böyle giyimleri olan insanlar. Bunlar birbirine yakın, çok yakın akraba denebilecek, hatta kardeş denebilecek belki de kimseler ve bunlar Bir iş bağlantısı yapıyorlar. Uzakta bir, daha uzakta bir şehirden veya bir ülkeden birileriyle ve bunlarla e, telefon görüşmeleri yapıyorlar. Samimi oluyorlar. E, süreklilik arz eden e, ilişkiler kuruyorlar, adeta kurmaya bakıyorlar. Bu da e, bu iş yerinde gözü olan e, bir başka kesimi çıldırtıyor. Adeta e, havaya zıplıyorlar. Bunlarla nasıl yakınlık kurarlar? Yani adeta e, sanki şöyle dersiniz ki onların görüşeceği, iş yapacağı kimseleri onlar belirleyecekmiş gibi kendilerini e, adeta narsist bir şekilde üstte görüyorlar. Bizim istemediğimiz kimselerle iş yapamaz bunlar diyorlar. Hatta bunları bu işten men edelim, çıksınlar, e, bu işi yapmasınlar. Bu işi istemediğimiz kimselerle dostluk kurarak, güçlenerek yürütmeye bakıyorlar diyerek insanları sınıflandıran, kendini arka planda her şeyi yönetme hakkına sahip gören bir kudretli olduğuna inanan bir adeta narsist bir topluluk var büyük resimde, arka tarafta. Bu iki kardeş gibi olan sıcak ülke insanları, her kimse bu iş yeriyle ortaklık gibi yapmış, ortaklık derken bir iş anlaşması gibi onu adeta bağlamış bu iş anlaşmasını. <coughs> Böyle olunca e, bu onların başına bela olmuş. Yani bunu, bu anlaşmayı yapan bu kuzen gibi, kardeş gibi e, birlikte çalışan iki kişinin de başına bela olmuş bu anlaşma. Ve bu yaptıkları anlaşmadan dolayı tatları kaçmış, çok e, sıkıntı çekiyorlar bundan. Ama bu iş yaptıkları yer bunun belki tam olarak bilmiyor, farkında değil. Onlara da eziyet çektiriyorlar. Aynı zamanda iş yerine de entrika kurmuşlar. Bu arka planda kalan, her şeye hakim olabileceğini düşünen, kendilerini üstün sınıf gören bir zümre bunlara karşı kumpaslar kurmaya başlamış, canlarını sıkmaya başlamış, adeta çamur yapmış. Tabii yapabileceğini son sınıra kadar yapmış ve zaten kendilerinde olan nitelikleri göstermiş durumdalar. Bunu tabii iş alemindeki diğer herkes de görmüş durumda ve onları da biliyorlar aslında kimlerin bunları yaptırdığını. Yani aralarındaki bu gelişen iş dostluğu, iş ilişkisi ülkeler arasında, şehirler arasında, uzak iki yerde Onların çevresinde olup farkında olmadıkları, o iki kardeşin çevresinde olup farkında olmadıkları kişiler tarafından e, bu e, iş yerini yönetmeye dışarıdan kalkan e, kişilere ihbar e, bildiriliyor ve onlar da e, ayaklarına çelme takmak için kendilerince etik dışı e, bunlara karşı saldırı gerçekleştiriyorlar. Ama tabii yapabilecekleri bir şey de yok. Fakat tabii kendilerini göstermiş oluyorlar bir kere daha. E, ne nitelikte, e, nasıl değerlere sahip olduklarını, kişiler olduklarını göstermiş oluyorlar. Zaten onları da biliyorlar. E, bu iş yeri de biliyor, bu iş bağlantısı yapan diğer o iki kişi de biliyor. Ama bu iki kişinin de başına büyük dert olmuş bunlar. Bunlar çok sıkıntı içinde aslında. Telefonla görüşüyorlar bu iş yeriyle sürekli. Uzak bir yer, bağlantıları var. Bu görüşmeleri de başlarına dert olmuş. Bunları da çok sıkıştırıyorlar. Bu insanlar, bu iki kişi hiç memnun değil halinden ve temsil ettiği topluluk. Onları da rahatsız ediyorlar aynı zamanda. <coughs> Fakat bunu bu işi, iş yerini işleten kimseler kimse bu kişileri biliyorlar ve tahmin ettikleri kişiler. Doğru kişiler, yani doğru tahmin ettikleri kişiler. İlk anda akıllarına gelen, güç sahibi olan, kendince e, e, dünya çapında bir güce sahip olduklarına inanan bir e, fanatik bir topluluk aslında bunlar. E, ve o iş yerinde de gözleri var. E, ve e, o iş yerinin e, sahiplerinin e, ilişki kuracağı kişileri belirleme e, hakkına sahip olduklarını zannediyorlar ya da yetkisinde, gücünde zannediyorlar kendilerini, ama öyle bir şey de yok aslında. E, böylece iki tarafa da e, iş, iş yapacak olan kimselere de, e, üretim yapacak olan kimselere de ve onlarla iş bağlantısı yapan uzaktaki kişilere de büyük sıkıntı olmuşlar. Yani sadece iş sahibine değil, onunla o bağlantılara, iş bağlantılarına girmiş kişilere de büyük dert olmuşlar ve ayak bağı olmuşlar ve bu insanlar da bağlantı kurduklarına, telefonlaştıklarına, ilişki kurduklarına neredeyse pişman olmuşlar yani hayatlarından bezmiş, çok sıkılmışlar. E, bu sıkıntıyı iş yerinin sahipleri bilmiyor ama e, şimdi atlatıyorlar. E, kendilerince onlar da önlem alıyorlar. E, bunlar uzak bir yerde, iş yeri daha bir başka bir yerde. E, yaratılan e, Kargaşa daha bir başka bir yerde. Böylelikle olay sonlanmış yani. Bunun e, arka plandaki açılımı bu. E, tam olarak e, bu iki kişi de çok fazla e, sıkıntıya girmiş. Ama e, haberleşiyorlar, e, iş bağlantıları devam ediyor. Bir telefon bağlantısı kurmuşlar. O da başlarına çok fazla sıkıntı getirmiş. Çünkü bunu kıskanıyorlar. Yani bu kişilerle o iş yerinin birleşmesini, birlikte iş yapmasını çekemiyorlar ve buna engel olmaya çalışmışlar. Bütün olay buradan kaynaklanmış. Allah herkese selamet versin. E, maalesef e, çalışmak isteyenlere engel olmak isteyenler de çok fazla. E, ama tabii her zaman Allah doğrunun yanındadır. E, çalışanın yanındadır. Diğerleri yaptığıyla kalır. Bir de yaptığı meydana çıkar. E, onlarla da bir daha toplum içerisinde e, birlikte yürümek isteyenler olmaz. Sayısı azalır. E, onları da tanımış olurlar. Yani bu bir e, yaşanacak bir durummuş, yaşanmış ve bitmiş. Bunun dışında e, <coughs> fazla vakit kalmadı. Bir diğer konu vardı. Onu bir sonraki açılımda ele alacağım. Bir e, başka kesimle ilgili. Ee, sevgili izleyenlerim, e, ben e, sizlerin bireysel açılım isteklerinizi aşağıdaki e-mail adresimle yazmanız takdir, yazdığınız takdirde e, dönüş yapıyorum. E, bunun için e, e-mail adresinin haricinde yorumlara da başvurabilirsiniz. E, şimdiden e, herkese e, iyi bir hafta geçirmesini diliyorum. Hoşça kalın.